Ecrin, Yağmur, kızlar neredesiniz? Ah, buradalarmış. Ecrin, Yağmur ne yapıyorsunuz burada siz?
İki nerede?
Bu ne ya? Bu nasıl bir şey? Kızlar bu ne? Ne oluyor bunu bana bir anlatın Ecrin, Elifçim.
Anne iki yok. Pardon.
Bana anlatır mısın bu oyun ne? Oyun mu oynuyorsunuz siz? Bu ne oyunu böyle ya?
Evet. Anne ikiye nereye koyacağız?
Nasıl bir oyun bu böyle?
İkiye nereye koyacağız?
Bakacaksın anneciğim, buradaksın koyacaksın.
Hı. Ay görmedim.
Nasıl bir oyun olduğunu bana bir anlatın ki ben bilmiyorum. Hadi bir anlatın. Bu şekilde nefesinizi tutarak sayıları mı yerleştiriyorsunuz?
Böyle içimize tutuyoruz, ondan sonra tutuyoruz. Bitti.
Bu şey... Aa, çok güzel bir oyunmuş. Yarışma mı yapıyorsunuz siz?
Bitti, yanlış mıyız? Benimki.
Harikasınız.
Ben kazandım.
Hadi o zaman bekliyorsunuz, o zaman yarışma yapıyoruz, tamam mı kızlar? Bakalım Yağmur mu kazanacak, Elif mi kazanacak bakacağız.
Ben bittim.
Ama önce bir yeniden dizeceğiz, öyle olmaz. Şimdi bu alıştırmaydı, ilk alıştırmaydı. Şimdi tekrar dağıtın bakalım kartları. Dağıt bakalım.
Karıştırayım.
Sayılarını güzelce. Evet. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, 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 karıştır. Yağmur sen de karıştır sayılarını.
Yanlış benzesin.
Evet, çok güzel.
Açtım ben. Hepinize selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Elif, Ecrin ve Yağmur bir oyun bulmuş arkadaşlar. Nefesini tutarak sayıları yerleştirme oyunu şu şekilde gördüğünüz gibi. Ve ikisi birlikte bir yarışma yapmak istediler. Ben de onayladım. Yarışma yapabilirsiniz ama daha başlamadınız kızlar. Daha başlamadınız. Ben 3 deyince başlıyorsunuz, tamam mı? Bakalım kim kazanacak. Evet kızlar, 1, 2, 3 başlayın bakalım. Yağmur mu kazanacak, Elif mi kazanacak? Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Çok merak ve heyecanlıyım, meraklıyım. Bakalım Yağmur. Yağmur biri tamamlamış. Yağmur, Ecrin ne yapmış bakalım arkadaşlar. Ecrin de biri koymuş. Ama düz koyacaksınız. Öyle yamuk yumuk değil. Öyle yamuk yumuk değil. Düz koyuyorsunuz Yağmur, tamam mı? Hadi bakalım sırasıyla 1, 2, 3, 9'a kadar sayınız var. Hadi bakalım kim daha hızlı oluyor? Kim daha hızlı oluyor? Yarışmayı kim kazanacak? Hadi bakalım devam ediyorsunuz. Elif 3'ü bitirdi galiba. Yağmur seninkiler yamuk olmuş. Onları saymıyorum. Yamuk değil, düzgün yapacaksın. Hadi bakalım. Düzgün yerleştireceksin. Bak Elif gibi. Elif nasıl yerleştiriyor? Elif seninki de yamuk olmuş. 4'ün yamuk olmuş Elif. Saymam onu. Evet, harikasınız. Yağmur bitirdin ama yamuk oldu. Yamuklarını düzelt. Çabuk yamuklarını düzelt. Öyle değil, öyle değil, öyle değil. O nefesinle, nefesinle, nefesinle. Öyle saymam Yağmur, öyle saymam. Elif sen ne yaptın? Bakayım bakalım. Bakalım Elif senin de yamukların var.
Bitti.
Senin de yamukların var.
Bitti, bitti, bitti.
Senin de yamukların var.
Ben kazandım.
Saymıyorum, saymıyorum. Onları düzelt. Düzgün bir şekilde olacak. Evet bak böyle Yağmur gibi. Evet aferin Yağmur. Düzelt bakalım.
Ben kazandım. Bitti benimki.
Bakalım bakalım kim kazanmış bakacağım şimdi. Biri doğru, ikisi doğru, üçü doğru, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aferin Yağmur sana. Elif'ciğim sıra sana bakalım. Çek bakayım elini.
Ben kazandım.
Haksızlık yok. Haksızlık yok. 1 tamam, 2 tamam, 3 tamam, 4 tamam.
Kim kazandı?
5 tamam, 6 tamam, 7 tamam, 8 tamam, 9 tamam. Ama ben böyle sizi görmedim ki kimin kazandığını. Tekrardan oynuyoruz. Bu sefer yamuk yapmıyorsunuz. Tamam mı kızlar? Düzgün bir şekilde. Hadi bakalım. Dağıtın kartları. Evet kızlar, başlayın. Yarışma başladı. Hadi bakalım. Elif mi Yağmur mu? Elif mi Yağmur mu? Bakalım. Yağmur biri koydu. Bakalım. Ecrin de biri koydu. Sıra 2'ye geçti. Evet, harikasınız. Evet, Yağmur da 2. Şimdi 3'ü koyuyor. Bakalım Ecrin. Ecrin ne yapmış? Ecrin arıyor. 3'ü arıyor Ecrin. Evet, 3'ü de buldu. Harikasın. Evet, Yağmur bitirmek üzere. Yağmur bitirmek üzere, bakıyoruz. Elif 4'ü tamamlamış. Harikasın. 5'e geçmiş. Yağmur'a bakalım. Yağmur kaçta? Yağmur 8'i yapıyor. Ve son bir sayısı kaldı Yağmur'un. Bravo Yağmur sana. Yağmur kazandı.
Ama yanlış yamuk yamuk yaptı.
Bakayım. Yok, şimdi daha düzgün yaptı.
Bak anne.
Yok, şimdi daha düzgün yaptı. O yüzden Yağmur kazandı. Yağmur'u alkışlıyoruz. Bravo Yağmur sana. Alkış.